Kanka merdivenden çıkarken tara ikisi de. Bekle. Bekle.
Diyor mu?
Yukarıdakini vur önce. Önce yukarıdakini.
Tamam.
Az piç değiliz kanka bu arada.
Orası.
<laughs> Ciddi söylüyorum bak sana. Azız yani kanka. <laughs> Duru. <laughs> Oğlum nereye gidiyorsun kanka?
<laughs> Ben hala göremedim de.
Geldi birisi tuşa basıyor. Yanımdakini vuralım gel. Yaklaş. Tara. Arkadaşı da burada. Tuşa bastı bak orada. Tamam düştü o da. Sen git onu lootlamaya fırla. Tuşa bastılar, lootla gidelim hemen. Adamda ne var inanmazsın kanka. Yemin ediyorum sana.
Ne var?
Göreceksin. Görünce ananı avrı.
Ne diyorsun sen? Ne diyorsun sen?
Kanka siktir olup bak, siktir olup gidelim kanka buradan.
Oğlum ne diyorsun sen? Bu ne?
Yürü yürü. Bak burada sıkışmışlar bak.
Buraya mı geliyor?
Bir tane bomba atacağım oraya, yok.
Buraya mı geliyor?
Bekle, bekle, bekle.
Attım.
Hızlı.
Vur.
Savaşıyorlar.
Arkandan robot geliyor.
Aa, oy, hepsi öldü lan bombayla. <laughs> Burada burada. Bombayla hepsi öldü, gördün mü?
Düştü mü onları?
Direkt ben gidiyorum kanka. Üstüne. Gel. Düştü.
Bekle Özgür, bekle.
Tamam bekliyorum.
Atış geldi oğlum. Şuradan atış geliyor.
Özgür bekle. Biri bana mı sıktı lan?
Adam var. Karşınızda adam var ha. Dikkat et.
Biri bana sıkıyor. Büyük ihtimal tepede ya.
Asansörün dibindeler.
Amına koyayım. Orayı lootladık zaten.
Öldü. Hepsi öldü.
Aşağıya. Ben gidiyorum ya. Bununla mı uğraşacağım ben ya?
Allah belanı versin
Özgür.
Az daha düşüyordum.
birader.
Sen düştün ama.
Ben sana daha bir şey demiyorum ya.
Yakında adam.
Aa burada önümde önümde. Hedef alıyorum, gelin vuralım.
Bekle. Vur.
Tek başına. Tamam düştü. Sakin. Sakin. Hemen kayaya.
Tamam gördüm adamı. Bir de sağda var.
Arkadan mı sıkıyor?
Aa burada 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 bak işaretledim. Yedi bir tane.
Bir tanesi orada da.
Dur Özgür. Geliyorum.
Bir tane de sağda var Özgür. Bu taraflarda var.
Öldü. Önümde önümde yakın.
Oradalar.
Yakın yakın yakın.
Geldim bekle geldim.
Onlar beni öldüren işte.
Bir daha geldi, bir daha var, bir daha var, bakma.
Kalkanları kırık.
Vur vur. Kalkan basacağım, bekle. Aslan bordo verelim benim. Burada ha, önümüzde adam. Ha bak burada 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 burada. Yedi bir tane.
Of of, tek attım lan. Herif tam üstünde ha Özgür.
Aa adam burada.
Nereden sıktı? Gördüm gördüm. Tamam tamam.
Aldım ben onu, aldım aldım aldım.
Şu robotu.
Şunu alalım şunu.
Düştü.
Camı düştü.
Biri burada. Önümde. Tamam öldürdüm. Öldürdüm.
Özgür destek atman lazım şeye.
Geliyorum.
Vurdum bir tane.
Abi beni öldürüyor. Neredesin oğlum ya?
Oğlum canı az Musti. Bir mermi lan. Arkadaşını kaldırıyor ha.
Nasıl bir tane?
Ulan ölmedi diye koştum pompalıyla üstlerine. Yapacak bir şey yok. Ne oluyor süre bitince? Ölüyorsun direkt.
Ölüyorsun.
Aynen ölüyorum. Geliyor yukarıdan bombalar bak.